Bazı hastalıklar sebebiyle tek testisli doğum gerçekleşebilmektedir. Yani erkeklerin bir bölümünde doğuştan itibaren bir yumurta olmayabiliyor. İlerleyen yaş döneminde ise özellikle adolesan dönemi geçtikten sonraki erken bir gençlik döneminde genç yaş grubu hastalarda testis tümörü nedeniyle testislerden birisi alınabiliyor. Geride kalan tek testis bütün fonksiyonların yerine getirilmesi açısından tamamıyla yeterlidir. Hem testosteron üretiminin sağlanarak vücuttaki genel metabolizma işlevinin devamında, hem cinsel fonksiyonların sürekliliğinde hem de üreme fonksiyonunun gerçekleştirilmesinde tek testis tamamıyla yeterlidir. Sadece bu testise çok iyi bakmak gerekir ve en küçük bir problemde ya da bir sıkıntı olduğunda ağrı gibi, kızarıklık gibi, şişlik gibi mutlaka bir üroloji uzmanına erken dönemde başvurmak lazım. Çünkü yedeği kaybolmuş gibi düşünmek gerekir. Onun başına bir iş gelmeden ya da bir hastalığı varsa da çok önceden teşhis edilerek tedavi edilip bu az önce saydığım fonksiyonların devamlılığını sağlayabilmek mümkün olacaktır.